Bakalım altıncı problemde bir kilogram zeytin alınan parayla bir kilogram zeytin ne kadar? Bir kilogram zeytin? Hemen ben bir yazmak istiyorum. bir kilogram zeytin ne kadar? on iki lira. Ben hemen şuraya bir kilogram zeytinin parasını bir yazmak istiyorum. Hep ben yazarım, değil mi? Zeytin yazayım şuraya. Zeytin on iki. on iki liraymış zeytin. Kilogramı yani. Ben on iki lira, evet bunu biliyorum. Ne istiyor benden? Zeytin, bu alınan bu parayla, zeytin alınan bu parayla diyor, en fazla kaç tane süt alabilirim? En fazla kaç tane süt alınabilir? Sütün parası ne kadar çocuğum? Süt ne kadarmış? Süt iki lira. Süt iki lira. Sütü ben buraya yazayım. Evet. Süt iki liraymış. Şimdi ben bu işlemi nasıl yapıyorum çocuğum? Bir kere ben zihnimde hemen şöyle planlarım. Sütün iki liraysa ben hemen ellerimden bir yardım istiyorum, parmaklarımdan. Yani şu demek istiyorum. on iki lirayı, on iki liramı ikişer ikişer dağıtmak istiyorum. Acaba kaç tane parmağıma dağıtırım? Bunlar süt olsun. Parmaklarım bunlar süt olsun, tamam mı çocuğum? Ya da şöyle yapayım ben. on iki lirayı ben ikişer ikişer, kalemleri ikişer ikişer saysam bunlar süt olsun o zaman. Bunlar sütmüş, tamam mı? Süt. İkişer ikişer dağıtıyorum. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. İkişer ikişer ne yaptım? İkişer ikişer. İkişer ikişer ben bunları on iki liramı ikişer ikişer bunlara dağıtıyorum. Çünkü bunu alırsam bu bir paket süt. Bunlar farklı markalar olsun. Bu, bunu aldım iki lira verdim. Bunu aldım iki lira verdim. iki, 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 iki. Bakın şimdi hemen hesaplıyorum. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Yani ben kaç paket süt alabiliyormuşum? Kaç paket süt alabilmişim on iki liraya? altı paket süt almışım. altı kutu süt alabilmişim çocuğum. Çünkü bu sütün bir tanesi iki lira. Şimdi biz bunu başka bir işlemle yapacağız. Nasıl yapacağız? Şimdi bunu ben zihnimden yaptım.
Buradan ellerimden destek alabilirim. Ne yaptım? on ikiye kadar ikişer ikişer parmaklarıma sayarım. İkişer ikişer sayıyorum. Dağıtıyorum yani. Onları paylaştırıyorum. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Bir daha yapayım. Şöyle. İkişer ikişer, a, ikişer ikişer sayıyorum. İkişer ikişer on iki parmağımı on ikiye kadar sayacağım. Tamam mı? on ikiye kadar ikişer ikişer sayıyorum. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Kaç? altı. Bakın altı. Yine altı çıktı. Demek ki on iki lirayla ben, yani bir kilo zeytin parasıyla ben altı kutu süt al- alıyormuşum. Tabii şu an alamazsınız. Bir süt bu kadarcık mı? Şimdi ben bunu nasıl yapacağım? Bakın buraya. İşlemle nasıl yapıyorum? Evet. Burada paylaştırma işlemi yaptım. on iki lirayı ikiye ikişer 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 iki lira iki lira iki lira iki lira paylaştırdım. Şimdi şöyle yapabilirim. Bunu ben on iki liram varmış. Bir kutu süt almışsın. on liran kalmış. Bakın şimdi. Bir kutu süt aldın. Bu birinci kutu. Sonra on lirandan yine bir kutu daha süt aldın. iki lira daha verdin. iki lira daha verdin. Bir kutu daha süt aldın. Geriye ondan iki çıktı. sekiz kaldı. sekiz liran kaldı. Bu ikinci kutun olmuş oldu. İkinci kutunu aldın. sekiz lirandan sen yine ne yapıyorsun? sekiz liran var. Aa diyorsun, daha param var. Bir kutu daha süt alayım diyorsun. Bir kutu daha süt alıyorsun. Süt iki lira çünkü. Geriye altı liran kaldı. Bu da üçüncü kutun oldu çocuğum. Üçüncü kutumuzu almış olduk. Şimdi senin altı lira paran var. altı liran daha var. Aa, ben bir sürü daha alabilirim. altı lira param var. Hemen şuradan devam edelim. altı lira parandan yine iki lirasını veriyorsun, çıkartıyorsun yine. dört liran kaldı. Buradaki dördüncü kutu sütün oldu. Dördüncü kutun oldu. dört liran var elinde. Yine iki lirasından çıkartıyorsun, süt alıyorsun. Geriye iki liran kaldı. Bu beşinci kutun oldu. Sonra elinde iki liran kaldı. iki liranın da ikisini hemen hepsini veriyorsun, elindeki paranın tamamını. sıfır liran kaldı. Bu da altıncı kutu sütün oldu. Aa, biz bunu çıkarma işlemi yaparak bu şekilde yaparız. Bu aslında ne biliyor musunuz çocuğum? Bu aslında bir bölme işlemi. Bu aslında bir bölme işlemi.
Yani on iki lirayı iki liraya bölüyorum. Kaç tane on iki liranın içerisinde kaç tane iki lira var demek. on ikinin içinde kaç tane iki lira olur? Bu demek. on ikiyi tekrar hatırlayalım nasıl yaptım. on ikiyi on ikiye kadar ikişer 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 parmaklarımı açıyorum. on ikiye kadar. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, altı. altı parmak, yani altı parmak demek <laughs> altı kutu süt demek. İkişer ikişer dağıtıyorum paramı. Grupluyorum yani böyle. Bu kadar. İnşallah anlaşılmıştır. Siz de böyle canlandırmalar yaparsanız çok iyi olur.